Yani bir şaheser mimari inşa etmiyoruz, bir hükümet kuracağız. Burada yöntemde anlaştık. Ekiplerimiz çalışacak. Bayram sonrasında bir araya gelip detaya inecekler. Biz bu detayda da konuları ikiye ayırdık. İlk etapta konuşulması gerekenler, ikinci etapta konuşulması gerekenler. Eğer CHP tarafı bunu şey görürse onlar da oturacaklar. Arkadaşlarımız sonra iki lidere ayrı ayrı veya birlikte oturacağız, dinleyeceğiz. Siz ne yaptınız, nerede şey? Orada yavaş yavaş sondajlar şeye dönüşecek. Bir ürün var mı, bir şey çıkacak mı bu madendene dönüşecek. Bu açıdan CHP ile daha ileri bir aşamadayız. Yani sorunuza daha cevap. Çünkü CHP böyle bir yöntemi Cumhuriyet Halk Partisi tarafı uygun gördü ve başlayabiliriz dedi. Bu yalnız Milliyetçi Hareket Partisi'ne uzak olduğumuz anlamına gelmez. HDP'ye de kopuktuğumuz anlamına gelmez. Ama süreçte anlaştığımız için yöntemde süreci yönetmek daha kolay artık. Şimdi ne yapacağını herkes biliyor.